S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Basın mensupları,
Balıkesir Mimarlar Odası'nın düzenlediği basın toplantısında yıkılan hal binası da değerlendirildi. Oda olarak bazı söylemlere katılabileceklerini, bazılarına ise karşı çıkabileceklerini belirten Tevfik Aykul, kendilerinin bu siyasi çekişmenin aracı olmayacaklarını vurgulayarak şunları söyledi.
Mimarlar Odası ve buradaki bu kentteki meslek odaları hiçbir zaman e, birilerini yıpratmak ya da birilerini yüceltmek üzere hareket etmezler. Bu kentin çıkarlarını yıpratılmasına izin vermemek üzere hareket ederler. Bu kentin çıkarlarına hizmet etmek üzere hareket ederler. Bu anlamda tabii ki bu konuda sizlerin karşısına geçip inanılmaz şovlar yapmak çok mümkün. Ama sorumluluğun bilincinde oda, meslek odaları olarak maksadımızın e, bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek olduğunun bilinciyle bir seri, bir süredir bir seri mekik diplomasisi uygulanmaktadır. Ve bu bağlamda e, açıklamanın yapıldığı salı gününün ertesi günü e, bizzat şahsen Mimarlar Odası Başkanı sıfatıyla belediye başkanıyla bir görüşmem olmuştur. Akabinde çarşamba günü e, Mimarlar Odası yönetimini, yönetim kurulu olarak bir görüşmemiz daha olmuştur. Çarşamba günü saat on bir otuzda. Aynı gün akşam saat beşte TMMOB İ K K bileşenleriyle belediye başkanının bir görüşmesi olmuştur. Biz e, elbette ki elimizde bir eylem planı, ciddi ve etkin bu konuda bir eylem planı var. Ve Balıkesirli bilsin ki halkın ve kamuoyunun isteği doğrultusunda oranın Balıkesir'e meydan olarak kazandırılması için önümüz, elimizden gelen her şeyi yapacağız ve de oraya hasbelkader herhangi bir otopark inşaatı dışında üst yapı olarak herhangi bir yapı yapılması halinde onun da yıkılması için her şeyi yapacağız. Yani bir kere bunu net ve açık şekilde deklare edelim.